Sportsel yanımızda bugün. üç iki bir oynayacağız sizlerle beraber.
Evet.
Başlıyorum. üç, iki, bir.
Leipzig.
Barcelona.
Olmo.
Dani Olmo. Güzel. üç, iki, bir.
Lyon.
Barcelona.
Memphis Depay.
Mesela <laughs> Kanka Safa daha önce söyledi.
Bu da VAR'a giden bir olay. üç, iki, bir.
Manchester United.
Galatasaray. Mata.
Güzel.
<laughs>
iki bir. üç, iki, bir.
Milan.
Beşiktaş. Şeç. Yok Şevçenko yok. <laughs>
<laughs> Nasıl yani?
Sosa.
Ee, aa.
Sosa. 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 iki iki.
Eyvahlarım olsun bir dakika.
üç, iki, bir.
Trabzonspor.
Bayern Münih. Ne dedin sen?
Trabzonspor.
Bayern Münih Trabzonspor. Vardı sanki biri ya.
Gomez yok, Bosingwa yok.
Şey İni o Brezilyalı yok o o yok.
Hiçbiri yok.
Şu an gelmiyor. Sosa?
Sörloth.
Evet.
Sosa Bayern Münih yaptı mı?
<laughs> Yaptı.
Yaptı, yaptı.
<laughs> Sosa'yla.
Ya.
<laughs> Sosa'yla.
Ya adam sadece Sosa diyerek oyun kazandı ya. Ya, ya Sosa kaç kulüp gezdim be birader ya.